Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar biz bugün gökkuşağı deneyi yapacağız.
Bugün ben deneyleri yapacağız.
Evet başlayalım hadi ver Ecrin'cim.
Bakalım nasıl bir deney olacak arkadaşlar.
Arkadaşlar gökkuşağı göstereyim bakın.
Mustafa tırnaklarını boyamış arkadaşlar.
Evet Ecrin'cim.
Evet boyadım arkadaşlar.
Mustafa'cığım biraz geri gider misin?
Mustafa'cığım sessizce bekliyoruz.
Şöyle koy.
Bu şekilde koyduk.
Bakalım nasıl bir deney ortaya çıkacak.
Beş tane renk seçiyoruz arkadaşlar.
Ben alayım. Bu. Bu. Hadi ben de dört tane, üç tanesi de şu.
Bir, iki, üç.
Üç. Şuradan da oradan üç.
Ablacığım siyah güzel olmaz.
Bir dakika. O zaman şimdikisi ne yok?
Şu böyle olsun. Şu, o sarı da bence güzel. Bak bunlar olsun bizim renklerimiz.
Dört. Bence de.
Hadi bakalım başlayalım.
Renklerimiz bunlar.
Ee, arkadaşlar şu da beş olsun. Ben bunları seçmek istedim.
Ablacığım elini çeker misin?
Şimdi ilk önce başlayalım.
Görsün arkadaşlar şu şekilde. Şu kadar bir şey yeter bence.
Öyle mi yapıyorduk?
Yan çizeceksin. Peçetenin ortası suya girecek.
Arkadaşlar şu an ben bunu bilmiyorum.
Ecrin güzelce boya aralık bırakmadan çünkü renk.
Böyle değil mi?
Evet.
Arkadaşlar şu an biz bunu onları boyayacağız. Birazdan ne olacağını göreceksiniz.
Evet arkadaşlar, çok müthiş bir şey çıkacak ortaya.
İnşallah olur.
Arkadaşlar biz peçetelerimizi boyayalım, geliyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, peçetelerimizi boyadık ve şimdi deneyimize geçiyoruz.
Arkadaşlar bu şekilde alması gerekiyor peçeteniz renkleri.
İstediğiniz renk kullanabilirsiniz.
Aynen ama bu hani bu şekil, şema bu şekil.
Evet.
Buradan
Büzüyoruz ortasından arkadaşlar.
Böyle mi?
Sanki yelpaze yapar gibi. Evet.
Şöyle yapıyor arkadaşlar
sokuyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi peçetenin bir ucunu bir bardaktaki suya, diğer ucunu da bir bardaktaki suya sokuyoruz.
elleri.
Ve bekliyoruz. Bardakları yaklaştır Ecrin'cim.
Hii, çok güzel akıyor.
Mustafa'cığım çekil.
Renklere bakın arkadaşlar, yaklaşalım.
Tamam, biraz beklesin.
Bakın. Çok güzel çıktı arkadaşlar. Bakar mısınız?
Evet arkadaşlar, peçeteler ıslandıkça diğer yerlere renk salıyor.
Hele ağır renkler oldu mu? Çok güzel oldu.
Evet, bekleyelim Ecrin'cim. Bırak yerine.
Ay,
Ay.
Evet.
mükemmel oldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bakın.
Şimdi bir tane de ben takayım.
Şuna bakar mısınız? Ellerime bakın.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Arkadaşlar. Benimki yeşil oldu.
Arkadaşlar biz ortasını boyamamıştık gördüğünüz gibi
gökkuşağımız evet
Arkadaşlar.
ama suya koyunca ortası boyandı.
ıslandıkça. Evet, şimdi yavaşça peçetelerimizi kaldıralım bakalım.
Çok güzel oldu.
Benimki sanki mor, mosmor üzüm suyu gibi böyle değişik bir şey oldu.
Aç Ecrin'cim yavaşça peçeteni, bakalım nasıl bir şey çıktı ortaya.
Vay.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi rengarenk oldu.
Ortasını boyamamıştık.
Yavaşça masaya bırak da aç Ecrin'cim, yırtmadan. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu gökkuşağımız.
Ben moru ağır kullanmışım. Mor oldu lacivertle beraber.
Evet, Adanınki fazla bir renk şey yapmadı.
Aslında ben ben fazla yeşil kullanmadım.
Sade renk gibi durdu. Sarı hiç kullanmadık ama Ecrin'inki sarı oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Yeşil oldu. Sarı mı oldu, yeşil mi oldu?
Şurada sarı oldu.
He, aynen.
Benimkine bakın.
Turuncu kullanmıştım ama.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Hatta renkleri sanki mavi, sarı, kırmızı, mavi.
Renkleri akıyor masaya. Ama bak şu aradaki renge bakın. Çok siyah çıktı sanki. Siyah kullanmadım ben. Siyaha dönüştü.
Evet.
Elime
Evet arkadaşlar, deneyimiz başarılı. Umarım beğenirsiniz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.